Ayın yörüngesi. Kur'an'da gök cismi olarak bahsedilen ve ay anlamına gelen kamer kelimesi tam olarak 27 defa geçmektedir. Aynı şekilde ayın dünya etrafındaki eliptik turu da 27 gündür. Fakat bu yeryüzünden bakan herhangi bir kişinin tespit edebileceği bir sayı değildir. Çünkü dolunaylar arasında 29 günlük süre olduğu için önceleri ayın bir turunun 29 gün olduğu düşünülmekteydi. Halbuki ay dünya etrafında dönerken dünya da güneş etrafında yol kat etmektedir. Dünyanın ilerlemesinden dolayı ay 2 gün gecikmeli olarak turunu tamamlamaktadır. Bu durum Kur'an'da modern astronomik bulgulara paralel bir başka işarettir. Doğrusunu Allah bilir. Ay kelimesinin Kur'an'da geçiş sayısı 27. Ayın dünya etrafındaki dönüş süresi gün olarak 27.